Merhaba, Yapay Gündem stüdyolarından bugün bir film tanıtımı için Gaipten Filmler stüdyolarına bağlanacağız ve Selim bize dünya prömiyerini yapacağı bir filmden bahsedecek. Gaipten Filmler başlıyor.
Hazır mısınız kayıp filmleri izlemeye? Hazır mısınız hiç olmayan filmlere? Hazır mısınız bir iki yaşamaya ve izle? Gaipten, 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 gaipten filmler başlıyor.
Aysu merhaba. Gaipten filmlerde bugün sürükleyici, distopik ve bir o kadar da gerçekçi bir aşk filmiyle karşındayım. Genç yönetmen Patrick Dunne'in yönettiği ve Petra Moskovic'in usta oyunculuğu ile Clara'nın Sırları. Gibsonville kasabasında her 66 yılda bir, sırtında aynı doğum lekesini taşıyan bir çocuk doğmakta, bu çocuğun kasabayı kötülüklerden koruyan olağanüstü güçlere sahip olduğuna inanılmaktadır. Ancak son defa aynı gün, aynı doğum lekesini taşıyan iki çocuk dünyaya gelmiştir. Clara ve John. Kasabalılar umutla bekler ama ikisi de olağanüstü bir güce sahip görünmez. Oysa artık güzel bir genç kadın olan Clara, boşanmaların çok arttığı kasabaya ilaç gibi gelecek bir güce sahiptir. Clara'nın aynı anda dokunduğu çiftler birbirlerine ilk aşık oldukları günkü duygularına dönmektedir ama yalnızca bir saat için. Bu kısa süre nedeniyle Clara'nın yeteneği kendisi tarafından bile fark edilmemiştir. Clara gerçeği, kasabanın 250 yaşında olduğuna inanılan geçimsiz teyzesi Mary'den öğrenir. Sahip olduğu gücü sınırsız hale getirmek istiyorsa John'la evlenmek ve ondan bir çocuk sahibi olmak zorundadır. Başlangıçta amacına ulaşmak için John'a yakın olan Clara zamanla aşık olur. John da Clara'yı sevmekte ama ona her iki dokunduğundan birinde ondan uzaklaşma isteği duymaktadır. Clara bunun nedeninin John'daki olağanüstü güç olduğunu anlar. John da aynı anda dokunduğu çiftleri bir saatliğine birbirlerinden uzaklaştırmaktadır. Clara ve John birbirlerine her dokunduklarında bir saat boyunca ya çok mutlu ya çok mutsuz olmakta, bu gelgitler onları deli etmektedir. Çareyi Mary teyze gösterir. Clara özel bir törenle kendi gücünden vazgeçerse, John da gücünü yitirecek ve mutlu olabileceklerdir. Clara, John'un sevgisinden emin olmadığı için bunu kabullenmez, kasabadan ayrılır. Filmin sonunda John'u karşısında gören Clara gereğini yapar, mutlu, çocuklu ve sıradan bir hayata zevkle adım atar. Ancak soranlara Clara, yollara düşen John'un kendisini arayıp bulduğunu, John'sa o gün orada tesadüfen bulunduğunu söyleyecektir. Aysu tahmin ettiğin üzere seyredilmesi gereken filmlerden bir tanesi Clara'nın Sırları. Benden duymuş olmayın ama sevmekten daha olağanüstü bir güç yoktur mesajı veren bu filmin 14 Şubat 2025'te vizyona girmesi planlanıyor. Başka kayıp filmlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Teşekkürler Selim. Bu filmi muhakkak izleyeceğim. Gaipten filmlerin tanıtımı yapacağımız başka bir yapay gündem. Bugün de görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hazır mısınız kayıp filmleri izlemeye? Hazır mısınız hiç olmayan filmlere? Hazır mısınız bir iki yaşamaya ve iste? Gaipten, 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 gaipten filmler başlıyor.